Merhabalar, Şükriye'nin Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere ıslak kek tarifim var. dört yumurta, bir su bardağı şeker ekledim ve mikserle güzelce karıştırıyorum. Evet, yumurta ve şekeri köpük olana kadar çırptım. İçerisine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt ekleyip tekrar çırpıyorum. Evet, şimdi bir su bardağı unum var. Bir kabartma tozunu ekliyorum. Bir paket vanilya, üç çorba kaşığı kakao. Evet, şimdi güzelce çırpıyorum. Azıcık daha un ekliyorum.
Evet, böyle bir cıvık bir hamur oldu. Akışkan. Kare borcamımı yağladım ve unladım. Şimdi hamurumu içerisine döküyorum. Evet. yüz seksen derece fırında şimdi pişiriyorum. Evet, şimdi üzerinin sosunu hazırlıyorum. bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı şeker, iki çorba kaşığı kakao ekliyorum. Ve aygazda güzelce kaynatıyorum. Kekim pişti. Şöyle güzelce dilimliyorum. Ve sıcacık sosunu döküyorum.